Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım ile, yani arkadaşım Süleyman ile Roblox'ta Ölü Raylar Alfa oynuyoruz.
Başhekimi çağırıyorsun, onunla işim var. Ha, hayır. Orada duracaksın. Ben senin çocuğun değilim, tamam mı? Sen kimsin ha, mercimek adam? Kimsin sen?
Hadi kanka.
Ben site yöneticisiyim. Ama yani siz böyle...
Bekliyoruz, bekliyoruz, ne yazıyor? Evet, hadi başlayalım. Çok doğru diyor, abone olup like atın. Haydi başlayalım.
Benim ağzım yanılmış, sen kendi oyunu peşindesin ya. Çok özür diliyorum. Demir Bahadır ya. Demişim dedi ya üstünüze böyle geldim ya, özür diliyorum. Hemen doktor çağıracağım. Bir dakika. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Doktor?
Evet abi, katıldık şu an yerine. Oyun başlayana kadar yorum atabilir misin?
Yoğun bir kanama olacak. Sakin olsun. Bir yapıştırın, tamam mı arka tarafa? Böyle bekleyin.
Yok kanka. On kömürü ben alacağım. Kömürü. Hadi başladık abi. Ölü Raylar Alfa'yı oynuyoruz.
Ben de acaba beyefendi sorunca benim üstüme gelmeye başladı. O benim üstüme gelince ben onun üstüne doğru giderken adam geri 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 gitti.
Hadi.
Laps beşiğin üstüne oturdu. Çanağı yırtıldı adamın.
Hadi.
Neyi?
Kömür alsa tabi. Parayı al, kömür alayım. Kömür alayım. Kömür. Kömür aldım. Kömür.
Tümer Mustafa. Beyefendinin başına gelmeyen kalmadı. Şimdi beyefendi hastaneye gelmiş. Ben rahatsızım Ben de siz niye geldiniz diye üstünü yırttım ve
Ya gazeteleri aldık. Abi şunun aslında beleşten alabilme hakkımız yok mu lan? Neyse abi, alalım bunu. Kanka. La tezgah lan bu.
İyi olacak. Hatta doktorun ayağına gelirmiş. Neyse değerli cerrah dostum, sana gelirsek biz kurum olarak düşündük ve sen bu ameliyatı kadavra üstünde hala.
Yakıtları at diyor, hadi atalım.
Olur ya da ne bileyim
Ben bir tane at.
Hastaneden kovulacaksınız ve hapishanede sürüm sürüm.
Yakıt az, yakıt az.
Bahar yeter de bahar kalacak, hatta bahar yeter de sana kalacak.
Nasıl? Eli titrese ne demek ya? Korkacak bir şey yok. Ekrem hocam küçük bir yaralanma kaza atlatmış da. O sebepten elleri bazen titriyor ama destek dediğiniz zaman tekrar toparlıyor.
Ama basmıyor.
Hemen iyice bir şey kontrol altında. Bu kontrol altına alınmış hali mi? Adamın elinin altına kalmış saçma düşünüyor musun? Bu kaza olmuş. Olmaz ya. Bu ameliyat etmesin beni. Ederim. Ederim. Ameliyatı ben yapacağım. Bak. Hadi bakalım. Gel buraya. Doktorum sen ameliyatında
Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Oğlum iki haydut bana geliyor hayvan, küreği çıkaracaktım. Anlarız, ne yapalım oğlum. Tezgah lan bu tezgah. Ama abone olun. Bir de arkadaşımın kanalında abone olun. Şu an şuraya koyarım.
Hemen yine girdin karakterlerin içine. Taklitçi Amazon papağanı. Bir kendine gel ya.
APK ne lan? Neyse arkadaşım lavaboya gidecekmiş arkadaşlar, bekleyin.
Gerçekten durumumuz çok vahim.
Biz o zamana devam edelim abi oyuna.
Enjeksiyonu hazır değil mi?
Oğlum satalım şunu bir. 50 TL etti.
Maşallah eliniz hafifmiş ha.
Tezgah lan bu, benim elimde ne var? Bunu arkadaşıma veririm, kullanır.
Değil. Değil çünkü boya küçük.
Bakın arkadaşımın kanalına tekrar koyuyorum. Şu sağ üst köşede, tamam mı? Abone olun. Oğlum gelsene.
Yıllarca yapsanız da çok sosyal medyadan satsanız hani para kazanırsınız de. Çünkü tek yaptığınız iyi şey yaprak sarması olduğu için. Nasıl yani? Tek yaptığım iyi şey benim yaprak sarması mı? Çok ayıp ediyorsun.
Al Kanka.
Ne yapacağım parayı? Senin gibi genç aşıklara mı kaptıracağım? Oo, ama sen bunu hak ettin. Kusura bakma. Üstüme iyilik sağlık, ben istemek istemedim. Ben fakir olduğunuzdan ötürü ziyafet ettim. Ah hala. Sen zengin misin ya? Hala oğlunun evinde yaşayan kokoş. Deha hadi de. Çık git. Sen de çık git. Bak arkadaş, ben burada ameliyat olmaya çalışıyorum. Biraz hijyen ne olur ya. Deha hayatım İpini koparan geliyor arkadaş.
Aldım. 5 dakika.
Sen de ben o inşallah sakız ya. Efsun Naim. Ben, pardon. Ne işin var burada Efsun Naim? Timur Mustafa Hoca'ya bakmıştım da burada olduğunu söylediler bana. Ne yapacaksınız? Timur Mustafa Hoca'yı. Onunla özel bir şey konuşmam gerekiyor da.
Yanlış oldu.
Neden? Niye sizde kalıyor ki? Ne yaşadınız siz? Ben bir şey yaşadığım değil. Ama yaşanacakları yaşandı yani.
Geceyi bekleyeceğiz. Kaydı burada keselim. Oğlum tam kaydı kestim var ya.
Hadi çıkın ne olur ya.
Koydum oğlum.
Ne düğmesi bu? Bugün bana geldiğiniz Mustafa Hoca'da Penguen bir seferde kalmış. Ne oluyor? Ya bir insan penguen başkasının
Bastım. Bastım. Ama hadi kaydı uzatma lan, alsana şunu. Abi severimize başladık, beklemek istemedi. Bak şurada bir tane var da. At var ama. Yakıt yok. Açıldı sonunda. Oğlum burada durdu ya. Kanka neredesin?
Hadi oğlum. Şu anda abi seferimizde bir durduk. Şu zombilere de alacağız abi. Cesetlerinde roket lazım. Geber lan. Geber. Şimdi abi pay yapalım. Bunu o alsın bunu. Ben alayım. Allah yanlışlıkla attım. Tamam bunu da benim. Ağrı küreğimi tekrar aldım. İçeride kimse var mı? Beni oyun atıyor ya. At var. Bize şov gösteriyor. Oğlum oyun beni atıyor ya bir yerlere. Bekle. Oraya. Trene doğru gidiyor.
Ya manyağa bak, bir de benim hareketlerimi kopyalıyor. Oğlum Jennifer Lopez gibi olmuş lan. Şuna bak. Hiç
Hadi. Abi kurtlar gelecek. Kanlay.
Sürüm sürüm süründüreceğim. Benim arkam sağlam.
Düştüm lan. Düştüm lan. Düştüm. Düştüm.
Tartışma programımız var efendim, biliyorsunuzdur. Yıllardır süregelen bu tartışma programımızın sabit konuklarının dışında konuğu kim? Ne konu tartışılıyor? Tartışmanın sonucu ne olacak? Bir izleyip görelim efendim. Buyurun.
Ya abi düştüm ya. Ya arkadaşlar video bu kadar olsun. Yanlışlıkla düştüm. Anlamadığım bir şekilde. Herhalde o yan vardı ya, o yan. Oradan düştüm herhalde. Arkadaşlar benim de gitmem gerekiyor. Arkadaşlar.
Turizm neden önemli hocam?
Oğlum. Tamam, parayı verin. Parayı verin, parayı verin. Neyse video bu kadar olsun. Bay bay. Arkadaşlar video bu kadar da slow. Görüşürüz de.
Rica edeceğim hocam. Hüseyin Bey, lütfen söylediğiniz konuyu biraz açar mısınız?
Neyse arkadaşlar. Siz yaparsınız zaten. Abi, abi. Görüşürüz. Bay bay. Abone olanlara teşekkür ederiz.